Arkadaşlar ön amortisör keçeleri yağ kaçırıyor. Gördüğünüz gibi kötü durumda. Arkadaş demişler ki komple amortisörler değişecek, tamir yok. Tamir yaparsak işe yaramaz mı dediler, yoksa tamir mi yapmıyoruz dediler.
Evet, tamir yapılmaz dedi. Artık bitik dedi.
Yapılmaz dedi. Gördüğünüz gibi amortisörler hep yağ kaçırıyor. Biz bu keçeleri değiştireceğiz. Bir sökelim ön takımı. Bakacağız. Bak, kontrol edeceğiz. Bunlar sağlam. Şimdi alalım. Amortisör keçeleri patlak. Ama amortisör borularında bir sıkıntı görünmüyor. Yani bu amortisör borularında sıkıntı yoksa amortisörleri değiştirmeye gerek yok. Hatta amortisör komple değişmez. Bu amortisör boruları ayrı satılır. Bu amortisör boruları çizikse amortisör borularını değiştirirsiniz. Olay çözülür yani. Komple 12 milyar verip de komple amortisörü değiştirmek saçmalık olur. Bunları gevşetelim. Sonra şunları açacağız. Yağ boşaltacağız. Yağ boşaltacağız zaten artık. Ya zaten şuradan gördüğün gibi paslı paslı akıyor bak, farkında mısın?
Hmm.
Yalandan tutturduk bunları şimdi. Akmasın diye. Çok sıkmıyoruz. Bu şekilde. Bunu aldık. Şurada bir tane parça var, onu aldık. Onun altında bir tane pul var. Onu aldık. Bunun altında bir yay var. Yayı gördüğün gibi paslanmış artık. Yağın seviyesi şurada. Çıkan yağ var. Gördün mü?
Hmm.
Keçeleri alıyoruz arkadaşlar. Şu toz keçesi. Bunu kullanacağız. Önemli olan şu içteki keçe. Şurada bir tane yayı var. Bu şekilde. Daha sonra bu keçeyi buradan alacağız. Bekle. Keçemizi şöyle aldık. Pul. Yeni keçe. Eskisi bu. Şöyle keçeyi çaktık. Sekmanı takıyoruz üstüne. Sekman buraya oturuyorsa doğru çakmıştırız. Evet. Sekmanı taktık. Bakıyoruz. Sekman yuvasına geçmiş. Sayın seyirciler. Bu. Şöyle bir takıyoruz. Bu şekilde. Şuradan gönderiyoruz. Daha sonra şu kapsülü şuraya yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Daha sonra bunu böyle hop buraya geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi amortisör borusunda hiçbir sorun yok. Yani bu amortisörü değiştirmek istiyor servisteki arkadaşlar. 12 milyar masraf yazmak istiyorlar. Sadece keçeyle bu işi çözüyoruz yani. Şimdi bunu yağına basacağız.
Göz kararı koyuyorum yani. Yayımızı atıyoruz içine. Daha sonra şurada bir tane pul var. Onu atacağız içine. Pulun parlak tarafı bize bakıyor. Daha sonra şurada şöyle bir kapsül var. Onu şöyle şöyle koyuyoruz. Ondan sonra şurası. Bunun o-ring tarafı aşağı bakıyor. Şu şekilde. Burada. Amortisörümüzün biri hazır.
Dur bakalım kendi başıma takabileceğim. Bekleyelim. Geçen gün kendi motorumun işini kendi başıma yapmıştım. Bunu da yaptık.
Bilyeler milyeler iyi değil mi abi?
İyi, onlara baktım. Boşları taktık, bunları taktık. Sıkabiliriz. Bir yan sağlam bak. Hiçbir ses yok. Senin de tekerlerinde biraz balans var. Motorumuzun işi bitti arkadaşlar. Ön amortisör yağı, keçesi, varyatör bakımı.